Oyunun amacı kitapçıkta gördüğümüz modelleri Equilibrio parçaları ile dikey olarak inşa etmektir. Beraysu Ebru Birgül.
Olaylara farklı bakış açılarıyla bakma olanağı sağlar.
Deneme yanılma yöntemi ile problem çözme, farklı çözüm yolları bulmaya çalışma yetenekleri geliştirir.
Equilibrio geometrik şekiller, yön, mesafe, denge ve ağırlık merkezi kavramlarının öğretilmesini destekler.
Equilibrio nasıl oynanır? Kitapçıktan bir görev seçilir. Her görevde kitapçığın sol alt köşesinde o görevde hangi geometrik parçalardan kaç adet kullanmamız gerektiği belirtilmiştir.
Bəzi strukturların yaradılması qeyri-mümkün görünə bilər. Ancaq diqqətlə hazırlanmış planların və incə toxunuşların sonunda formaları tamamladığınız zaman çox xoşbəxt olacaqsınız.
Equilibrio oyun seti 18 adet geometrik parça ve 60 sayfalık bir kitap içerir. Zorluk seviyeleri farklı olan 60 görevden ilk 20 görev anaokulu, 20'den 40'a kadar olan görevler ilköğretim, 40'tan 60'a kadar olanlar ise ortaöğretim ve yetişkinler içindir.
Equilibrio oyunu 5 yaş ve üstü çocuklar için dikkat, görsel algı, problem çözme, uzamsal düşünme ve inşa becerilerini geliştiren tek kişilik bir akıl oyunudur.
Yarışma şeklinde oynanıyorsa süresiz ya da belirli bir süre tutularak da oynanılabilir. Yarışma boyunca oyuncular modeli ilk ve doğru şekilde yapmaya çalışırlar.
Görsel dikkat, odaklanma, konsantrasyon, bağlantısal düşünme ve problem çözme becerilerini geliştirir.
Devrilen parçalar ile modeli tekrar yaparak sabretmeyi öğrenme artacak ve konsantrasyon süreleri uzayacaktır.